Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Sure-i Celile'yi dergâh izzetinde kabul ve makbul eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı iki cihan güneşi ebedi şefaatimiz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, temiz ve mübarek ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Haseten buraya toplanmamıza vesile olan merhum şehidimiz Salih Ay evladımızın da ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Güzel ülkemizi terörden, sel baskınlarından, afetlerden, yangınlardan, akla hayale gelmeyen diğer musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, dirliğimizi, beraberliğimizi bozma ya Rabbi. Bozmaya çalışanlara da fırsatlar verme ya Rabbi.
Kardeşimizin evindeyiz bugün. Biliyorsunuz Salih Ay kardeşimiz şehit olduktan sonra biz burada bir okulumuza Salih'in ismini vermiştik. Allah razı olsun. Değerli belediye başkanımız da meclis kararıyla buradaki bir sokağa Salih Ay'ın ismini verdi. Bugün beraber birlikte geldik. Duamızı ettik. Tekrar annesine, babasına, amcasına taziyelerimizi ilettik. Cenab-ı Allah mekanını cennet etsin. Rabbim biliyorsunuz ayet-i kerimede peygamberlikten sonraki en yüksek makamlardan birisi şehitlik makamı. İşte biz bugün rahat bir şekilde evimizde, sokakta, caddede gezebiliyorsak bu şehitlerimiz sayesinde. Tekrardan Allah rahmet etsin, mekanı cennet olsun. Ben huzurlarınızda da belediye başkanımız Bekir Bey'e bu inceliğinden, zerafetinden, hassasiyetinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Rektörümüze de teşekkür ediyorum, komutanımıza da. Allah hepinizden razı olsun. Tekrardan başınız sağ olsun diyorum.
Sağ olasın Sayın Valim.
Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey olursa bana haber ver. Tamam mı? Evet, evet. Biraz şey yap, zorlanırsan haber ver, hallederiz.
Girmeyin, girmeyin.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.